Seni tanıyorum, gelirsin.
Tanımamışsın demek ki çünkü gelmem. Var mı başka bir şey?
Seni seviyorum.
Ve Cihan büyük tehlikede. Alya'nın ısrarına rağmen ameliyata girip Boran'a böbreğini verecek olan Cihan'ı operasyonda büyük tehlike bekliyor olacak. Peki Cihan ameliyatı sağ salim atlatabilecek mi? Alya ameliyata giren Cihan'ın yanında olacak mı? Boran Cihan'ın böbreğini alabilirse iyileşecek mi? Şayet Boran iyileşirse neler olacak? Hamada'nın babası bu defa kimin karşısına çıkacak? Tüm bu sorularla birlikte daha birçok konunun cevabı birazdan videoda olacak. Başlamadan önce Cihan ameliyattan sağ salim çıksın diyenler şu an bu videoyu beğenip yorumlara yazıp kanala abone olarak sayılarını gösterebilirler. Yeni bölümde Cihan'ı büyük riskler bekliyor olacak. Çünkü ameliyat esnasında her şey yolunda gitmeyecek. Yani Cihan bir nevi ölümle burun buruna gelecek. Ancak ilk önce Doktor Yalçın, sonra da Alya ve Deniz'in desteğiyle beraber Cihan hayata geri dönecek. Fakat yine de Cihan'ı beynindeki anevrizmadan ötürü başka bir hasar bekliyor olabilir. Şimdilik bununla ilgili bir tahmin yürütmek zor. Lakin şurası net. Elbette Cihan ölmeyecek. Böbreği sağ salim alındıktan sonra direkt Boran'ın ameliyatı başlayacak. altı saatlik bir operasyonun ardından Boran'a böbrek nakli gerçekleşecek ve muhtemelen Boran bu nakille birlikte ilerleyen bölümlerde yavaş yavaş iyileşme gösterecek. Tabii akıllardaki en büyük soru işareti Boran iyileşirse neler olacağı ile ilgili. Bu konuyla ilgili daha önce de söylediğim gibi Boran iyileşince Alya ve Cihan'la ilgili durum değişmeyecek. Yani ikili ayrılmayacak. Evet, belki Boran'ın Alya'yı hemen söküp atması kolay olmayacak. Ama Cihan'la Alya'nın birbirlerine olan aşkını, sevgisini görünce büyük bir olasılıkla Boran Alya'dan vazgeçecek. Hem ayrıca Cihan'ın onun yaşaması için yaptığı fedakarlığı da göz ardı edemez. Sonuçta Boran yaşasın diye Cihan kendini tehlikeye atıp böbreğini verecek. Dolayısıyla Cihan ve Boran'ın Alya'dan ötürü karşı karşıya gelmeyeceği kanaatindeyim. Ancak Sadakat yine ortalığı bulandırmaya çalışacak. Boran'ı Alya ile tekrar birlikte olması konusunda dolduracaktır. Yani iki kardeş yine Sadakat'in kışkırtmaları sonucu birbirine düşman olma noktasına gelebilir. Ama dediğim gibi Alya'nın Cihan'ı tercih etmesi ve onu sevdiğini açık açık Boran'a söylemesi bence bu meseleyi noktalayacaktır. Hem daha Boran'ın öz abisi olduğunu Şahin de öğrenecek. İşte o vakit durumlar epey bir sarpa saracak. Çünkü Şahin bunu ondan sakladıkları için hem Nare'ye hem de Cihan'a yine sırt çevirecek ve gidip Ecmel'e gerçeği anlatmak isteyecek. Lakin onu yine Cihan durduracak. Ecmel'in Boran'ın oğlu olduğunu öğrenmesi demek, torunu Deniz'i de alması demek. Cihan Deniz'i asla bir yere göndermez. O yüzden Cihan Şahin'i ikna edecek ve bu sır yine gizli kalacak. Ta ki Ecmel Boran'ın yaşadığını öğrenene kadar. Çünkü Boran iyileştiğinde hep konakta kalamayacak, illaki dışarı çıkması gerekecek.
Bu sırada Ecmel'in onu görme ihtimali yüksek. İşte bu sebepten ötürü Boran Albora'da daha fazla kalamayacak. Cihan onu koruyabilecekleri uzak bir yere gönderecek ve Boran muhtemelen bir daha dönmemek üzere orada yaşayacak. Neticede daha Demir ve Nadim var. Onlar Boran'ın düşmanı. Yaşadığını öğrenirlerse Boran'ı infaz ederler. Kısaca Boran sağlığına kavuşunca Albora'dan gidecektir. Ve geldik Hamada'nın babasına. Ecmel Hamada'nın babasını elinden kaçırdı. Bu da demek oluyor ki bu adam yine birine musallat olup para koparmanın derdine düşecek. İşte o kişi büyük bir olasılıkla Şahin veya Nare olacak. Çünkü Hamada'nın babası Ecmel'den muhakkak hesap soracak ve onun ailesinden başka birilerini hedefe koyacak. Şayet Nare veya Şahin'i ele geçirirse işte o zaman Ecmel'in foyası ortaya çıkacak demektir. Bence Şahin'i ele geçirecek gibi duruyor. Eğer Şahin bu adamla karşılaşırsa babasının Boran suikastini yaptırdığını öğrenir ancak bunu Cihan'a söyleyemez. Çünkü Şahin babasının Boran'ı infaz ettirmeye çalıştığını Cihan'a söylerse bu Ecmel'in sonu olur. Şahin bunu çok iyi biliyor. O yüzden kötü de olsa babasının canını korumak için Şahin bu gerçeği saklayacaktır. Fakat eninde sonunda Ecmel'in bu yaptığı ortaya çıkacak ve Cihan Ecmel'le hesaplaşmak isteyecek. Bu durumu ilerleyen bölümlerde daha güncel bir şekilde analiz edeceğim. Şu an için bu konunun biraz daha zamanı var gibi duruyor. Cihan'ın bu arada Kaya'ya Zerrin'le ilgili gerçeği söylemesi gerekiyor. Aksi takdirde Kaya bunu bir şekilde kendi öğrenirse Cihan'ı asla affetmez. Bu konuyla ilgili Perşembe günü yapacağım videoda konuşacağım. Bugünlük videoyu burada sonlandırıyorum. Peki sizce Cihan sağ salim ameliyattan çıkabilecek mi? Yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, H P puanı vermeyi ve kanala abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki Uzak Şehir videosunda görüşmek üzere.